Söz isteyen Muş Milletvekili Gülistan Kılıç Koçyiğit.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Vekiller. Ekranları başında bizleri izleyen değerli halklarımızı saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlarken bugün Urfa'da ve Adıyaman'da yaşanan sel felaketinde yaşamını yitiren canları saygıyla, rahmetle anarak başlamak istiyorum. Ama bu meclisin de artık bir başsağlığı dileme meclisi olmaktan çıkıp gerçekten halkın yaralarını saracak, halkın sorunlarına çözüm üretecek, bu afetleri önleyecek bir politika, bir politik hat çizmesi gerektiğini, buna göre önlem alması gerektiğini de önemli altını çiziyorum. Biz daha yeni çok büyük bir depremi geride bıraktık. Üzerinden otuz altı gün geçti, otuz beş gün geçti. Şimdi sel felaketi oldu. Ama görüyoruz ki aslında ülkede hiçbir şey değişmiyor. Deprem olursa ölüyoruz, sel olursa ölüyoruz, maden patlıyor ölüyoruz, çığ düşüyor ölüyoruz. Yani ne yaparsak yapalım bu ülkede yaşamanın yolunu yurttaş olarak bulamıyoruz. Neden? Çünkü başımızda yüzyılın felaketi olan bir A K P iktidarı var. Yandaşlarını doyurmak için, kasasını doyurmak için kendini ranta vermiş bir iktidarla karşı karşıyayız. Siz insanların yaşamları pahasına o iktidar koltuklarında oturuyorsunuz. Bugün deprem bölgesinde ölen her bir canın müsebbibi sizsiniz. Sadece bina yıktı diyemezsiniz. Sadece sel geldi, su aldı götürdü diyemezsiniz. Maden patladı, gazdan zehirlendi diyemezsiniz. Siz önlem almadınız. Siz burada hiçbir zaman gerçek bir kentsel dönüşüm projesi getirmediniz. Siz rantsal dönüşüm yaptınız. Geçen gün de söyledik. Fikirtepe'ye bakın, Sulukule'ye bakın, İzmir'deki Kadife Kale'ye bakın. Her birinden, o kentin merkezinde kalan yerlerden dünyanın rantını devşirdi sizin o beşli çeteleriniz, müteahhitleriniz. Bugün gelinen nokta ne? Bugün depremden kurtulan yurttaş Adıyaman'da sel konteyneri götürdüğü için can verdi ya. Can verdi. Bugün öyle bir hale geldik ki bir baba bir başka babanın ses kaydını, görüntüsünü paylaşıyor. Ve seste şu var. Ya kızının son dakikalardaki ses kaydı ve şunu söylüyor: Allah'ım inşallah benim kızım hemen ölmüştür. Yani ölümümüzün şekli için dua ettiğimiz bir ülke yarattınız ya. Çocuklarımız, sevdiklerimiz enkazın altında uzun süre kalmamış olsun, imdat dilememiş olsun, donmamış olsun, ağrı çekmemiş olsun diye dua eden bir ülke yarattınız siz. Ve şimdi hiç, hiç utanıyor musunuz? Gerçekten merak ediyorum ya. Tek bir istifanız yok. Hatay valiniz istifa etmiş. Niye? Değerli hemşerilerine çok büyük hizmetler yaptı ya, çok can kurtardı ya. Şimdi de milletvekili olarak hizmet edecekmiş. Utanın ya, utanın. Gerçekten bir utanma duygunuz yok mu sizin?
O yirmi yıldır kim iktidarda Urfa'da? Kim Urfa'nın Büyükşehir Belediyesi'ni yönetiyor? Bugün valiniz açıklama yapmış. Kentin değişik yerlerinde dalgıçlarımız arama kurtarma çalışması yapıyor diyor. Bir kentin merkezinde dalgıcın arama yapmasını gerektirecek kadar nasıl su birikintisi olur? Siz altyapıyı neye göre yapıyorsunuz? Neye göre yapıyorsunuz da dalgıçlar insanların cenazelerini arıyorlar? Bu mu sadece? Hayır, sadece bu da değil. Bakın, birçok görüntü var. Gerçekten insanı dehşete düşürüyor. Ya su motoru yok. Su motoru yok. Su motoru olmadığı için kepçeyle <clears throat> kepçeyle su tahliyesi yapılıyor ki içindeki araçları ve onların içindeki cenazelere, insanlara ulaşılsın diye. Peki siz burada hiçbiriniz bundan sorumlu olduğunuzu düşünüyor musunuz? Bir kişi istifa etmeyi düşünüyor mu? Düşünmüyorsunuz. Niye? Çünkü öyle bir derdiniz yok. Sizin insanları yaşatmak gibi bir derdiniz yok. Tek bir derdiniz var, o da koltukta oturmak, iktidarınızı devam ettirmek ve ne olursa olsun bu rant, talan, zulüm düzeninizi devam ettirmek istiyorsunuz. Bunu kabul etmediğimizi söylememiz gerekiyor. Şimdi bakın, yine Urfa'da Eğitim Araştırma Hastanesi'nden görüntüler. Bütün birinci katı su basmış, bodrum katına girişi. Niye su basar? Ya bir hastaneyi su basar mı ya? Bir hastane afette ilk yıkılan yer olur mu? Olur. Niye? Çünkü iktidarda A K P var. Çünkü siz yönetiyorsunuz. <clears throat> Siz malzemeden çaldığınız için, siz ihaleyi yandaşınıza peşkeş çektiğiniz için, siz zemin etüdü yapmadığınız için, siz bütün bu süreçlerden nemalandığınız için hastaneler ilk yıkılan yer, ilk su basan yerler oluyorlar. Ve afet anlarında insanlara sağlık hizmeti sunması gereken yerler sağlık hizmetinin yanından bile geçmez hale geliyorlar. Niye? Çünkü siz rantsal dönüşümün bir benzerini de sağlıkta yaptınız. Sağlıkta dönüşüm dediniz, vurdunuz paranın sırtına, açtınız bütün kamu hizmetlerini özelin, sermayenin iştahını kabartacak şekilde ve bugün insanların çoğu depremden kurtulan da, selden kurtulan da sağlık hizmeti alamadığı için ölüyor. Bunun vebalini taşıyorsunuz. Ama hala sorumluluk almıyorsunuz. Hala tek bir yetkiliniz tek bir sorumluluk duyup da istifa etmedi. Etmiyorsunuz, etmeyeceksiniz. Ama biz size söyleyelim. Halkımız sizin biletinizi çoktan kesti. Her bir canın ahı üzerinizde ve o ahlar sizi iktidar.